Merhabalar. Merhabalar, merhabalar. Bugün böyle birazcık daha romantik bir ortamdan <laughs> siz, sizlere sesleniyorum. Ya şimdi dehşet bir video ile başlayacağım. Allah'ım ne kadar merhametli, ne kadar iyi yürekli, ne kadar e, artık böyle bizden, halktan bir liderimiz var. Az önce Takvim Gazetesi şeyden, internet, e, Twitter'ından geçmiş daha doğrusu. İnternet, internet adreslerinde de paylaşmışlar. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın konvoyu bir ambulansa yol vermiş arkadaşlar. Çok önemli. Olay şu, bunu gerçekten Takvim Gazetesi haber diye geçmiş. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın konvoyu bekliyor. Ambulans geçiyor. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın konvoyu ambulansı bekledi diye böyle bir e, tweet paylaşmışlar. Yani bunun haber değeri nerede ben anlayamadım açıkçası. Çünkü hani bekle, yani normalde geçiş üstünlüğü ambulansta değil mi? Ambulanslar hani neredeyse Allah korusun can riski taşıyan, rahatsızlanan kişileri taşıyorlar. Dolayısıyla bunun haber değeri nedir acaba? Hani bunu anlayabilmiş değil. Böyle haber diye geçmişler. İşte çok önemli. Asrın lideri ambulansa yol verdi diye. Bu maalesef işte biraz Orta Doğu ülkesi kafası, biliyor musunuz? Türkiye buraya geldi yani. Hani e bu zaten normali bu yani. Ambulansa yol verilecek tabii ki, ne olacak yani? Senin Cumhurbaşkanı oluyor olman ambulansın içerisindeki rahatsız olan kişinin hayati tehlikesi olmadığı falan anlamına gelmez ki yani. Zaten geçiş üstünlüğü ambulansta ama işte bu maalesef Orta Doğu kafası yani. Türkiye adım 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 hani eskisini beğenmiyorduk ya, evet olması gereken bu zaten, doğru Sibel Hanım, ama hani işte eskisini eleştiriyorduk ya. Ya buradan Kılıçdaroğlu'nun helalleşme çağrısına falan da geleceğim birazdan da. Hani eskisini eleştiriyorduk da kardeşim gele gele de buraya geldik yani. Cumhurbaşkanı'nın konvoyu ambulansa yol verdi diye alkışlanıyor falan. Ee, Orta Doğu demişken M B Z, hani öyle söyleniyor, M B S Suudi Arabistan'ın veliaht prensi. M B Z de Birleşik Arap Emirlikleri'nin Muhammed bin Zayed Türkiye'ye gelecek. Şimdi bu niye önemli? Çünkü Birleşik Arap Emirlikleri ile Türkiye'nin arası kötüydü. Bizim aramız Katar'la iyi. Katar'la Birleşik Arap Emirlikleri'nin arası kötüydü. Ondan sonra bizim Birleşik Arap Emirlikleri de <laughs> aramız kötüydü. Hatta on beş Temmuz darbe girişimini finanse eden, bunu fiştekleyen ülke olarak Türkiye bununla ilgili raporlar yazdı, resmi söyleminde kullandı falan. O günler unutulmuşa benziyor. Bir şey de söylenmiyor bununla ilgili. yirmi dört Kasım'da Türkiye'ye gelecekmiş M B Z. Çok önemli. Ne yapacak? Bir beklentisi şuymuş, işte İran üzerinden giden hani yolu bypass edip Türkiye üzerinden bir ticaret yolu açmayı hesap ediyormuş Birleşik Arap Emirlikleri. E, Mersin Şarjah arası. İşte Mersin limanına ulaşacak Şarjah'tan, neyse işte Birleşik Arap Emirlikleri'nin dünyaya açılma kapısı olacak Türkiye falan. E, savunma sanayiyle ilgileniyor Birleşik Arap Emirlikleri diye bir başlık. Bu yani ben şöyle anlıyorum. Drone satılacak, insansız hava aracı satılacak <laughs> Birleşik Arap Emirlikleri'ne. Genellikle bundan bu çıkıyor. Göreceğiz. Ee, şimdi niye önemli? Birincisi Türkiye'ye para lazım. Türkiye'de durum ortada. Türkiye'nin dolar rezervleri işte malum politikalar nedeniyle aslında yok. Hem o önemli hem de canlı para lazım. Şu anda iktidarın biraz belini doğrultması ve biraz daha işte popülist politikalarına, popülist ekonomi politikalarını uygulayacağı bir ortama geçmesi için biraz daha ekonominin belini doğrultması lazım ve onun için de para lazım. Para gerektiği için Birleşik Arap Emirlikleri önemli. Bir de tabii ki Sedat Peker meselesi var. Sedat Peker Birleşik Arap Emirlikleri'nde. Acaba Sedat Peker mesela Türkiye'ye mi iade edilir? Artık bir şekilde Birleşik Arap Emirlikleri'nden çıkarılır mı? En son birkaç gün önce Instagram hesabından şöyle bir şey paylaştı Sedat Peker.
Azem kardeş! Azem kardeş! Bazen film bitti dendiği yerden yeniden başlar. Bir gün Montenegro olur, bir gün başka yer olur. Azem kardeş, bunu sakın unutma. Sana daha önce de söylemiştim. Sana daha önce de öğretmiştim. Azem kardeş, geceleri yavru kurtlar değil, avcı kurtlar gezermiş. Azem kardeş.
Ersin Bey bize Estonya'dan selam yolluyor. <laughs> Bize selam, teşekkürler Ersin Bey, size de selamlar. Sedat Peker Estonya'ya gelir mi artık bilmiyorum. Gelmez herhalde. Ne yapacak? Yani tabii ki Birleşik Arap Emirlikleri'nden kesin çıkarılacak diye bir şey de yok. Hani spekülasyon yapıyoruz. Çünkü iki ülke ilişkileri arasında bir şey de bu ya, Birleşik Arap Emirlikleri Türkiye'nin arası iyi olmadığı için Sedat Peker Birleşik Arap Emirlikleri'ndeydi. Şimdi ilişkiler düzelince belki Sedat Peker'e de ya sen artık bundan git falan diyebilirler. Olabilir. Gözler yirmi dört Kasım'da gelecekmiş M B Z. O zamana kadar belki bir hamle gelebilir. Göreceğiz. <laughs> Bu önemli. Şimdi Türkiye'nin paraya ihtiyacı var. Özellikle popülist politikaları sürdürmek için dedik. Bugün borsada epey bir canlılık vardı. Garanti Bankası, İspanyol Bankası bir kısmını B B V A almıştı ya. Geri kalan kısmını almak için de e, gönüllü pay alım teklifi yapıyor B B V A. Geri kalanı da ben alayım diyor Garanti Bankası'nın. Onun için böyle borsada bir hareketlilik oldu. Özellikle Garanti hisseleri coştu. Hani hayırdır, niçin B B V A böyle bir e, hamlede bulunuyor? Yani Türkiye'nin iyiye gideceğini mi düşünüyor? E, Türkiye ekonomisinin toparlanacağını mı düşünüyor? Şöyle e, yorumluyorlar, seçim havasına girildi diyorlar. Yani bundan sonrası için alım yapıyor aslında yabancı borsada. Yani Türk lirası artık gelebileceği en düşük düzeye geldi. Türkiye ekonomisi hakikaten çok kötü bir durumda. Bir seçim havası da var. Bundan sonraki iktidar da toparlayacak. Ben en ucuzken alayım, en aşağı, çünkü öyle öyledir ya ticarette, bir şey ucuzlarken alırsın, hani pahalılaşınca değil. En ucuzdan alayım seçimden önce, seçim sonrası nasıl olsa yukarı gidecek, seçim sonrası nasıl olsa pahalanacak, ben o zaman şey yapayım. Yani o zamana hazırlık yapayım. Kimi yabancı yatırımcı, işte Türkiye'yi izleyen, seçim sonrasında işte iktidarın ve havanın değişeceğini düşünen yatırımcı şimdiden böyle hamleler yapmaya başladı. B B V A onun için böyle bir pozisyon alıyor, onun için böyle bir şeyde hamlede bulunuyor diyorlar. Peki bu havayı ne yaratıyor olabilir? Kemal Kılıçdaroğlu'nun helalleşme çağrısı Karar T V'de yaptığı çok çok önemli. Buna tabii kızanlar var, bunu şey bulanlar var. Ee, buna ilk e, böyle ha doğru bir şey diyen Cemile Bayraktar, muhafazakar yazarlardan. Ben de, de önemsiyorum hani bir el uzatılmış diye. Fakat tabii ki C H P içerisinde, daha doğrusu C H P içerisinde demeyelim de e, C H P seçmeninden, C H P çevresinde buna çok ciddi tepki gösterenler de var. Ne demek helalleşme, ne demek istiyor Kemal Kılıçdaroğlu diyor. Siz de ne düşündüğünüzü yazın lütfen. Ümit Kocasakal e, böyle bir dizi tweet attı. Duydunuz mu? Kemal Bey helalleşme yolculuğuna çıkma kararı almış diye. Geçmişin arabalarıyla, arabalarıyla hiçbir yere gidilemezmiş. Geçmişte kırdıkları, korkuttukları topluluklarla, bireylerle, farklı hayat tarzı temsilcileriyle buluşacakmış. Affetmeyi ve affedilmeyi kucaklayarak helallik istemeyi başarmak gerekiyormuş. Bu iktidardan daha önemli bir vizyonmuş. Ya işte böyle. Deneyimli gazeteci Melih Aşık maksadı gayet güzel özetlemiş. Eline sağlık. Bir kere helalleşmek ne demek? Yapılanı kabul etmek, özür dilemek ne demek? Hani meşhur yüzleşmek var ya, onun gibi. Peki C H P'nin geçmişte yarattığı ve kapanmayan derin yaralar neler? E, C H P Milletvekili Orhan Sarıbal'ın Dersim katliamı üzerinden kiminle hesaplaşıyordu? Ona açıkça sahip çıkan Grup Başkan Vekili Özgür Özel, biz Dersimli bir ailenin çocuğunu genel başkan yaparak Dersim'le helalleştik derken hangi yaradan söz edip neyi kabulleniyordu? İşte e, helalleşme adı altında kimi kimleri katliamcı ilan ediyordu. Ama lafa gelince Atatürk'ün partisi, ama lafa gelince Atatürkçüsünüz değil mi? Anlaşıyor ki af dilenip helalleşilecek ve bu şekilde kapatılacak ilk yara Dersim katliamı. Seyit Rıza olayı diyor. İşte bin dokuz yüz on beş Canan Hanım diyor ki bu arada her ne kadar maratonlarda, tişörtlerde bin dokuz yüz on dokuz bin dokuz yüz yirmi üç varsa da Sayın Çelebi'nin dediği gibi zihinlerde bin dokuz yüz on beş var. O nedenle bin dokuz yüz on beş Ermeni soykırımıyla da yüzleşilmeli, helalleşilip kucaklaşılmalı. Herhalde bin dokuz yüz on dokuz Canan Hanım'ı kıracak halleri yok falan diye böyle bir e, çıkışta bulundu Ümit Kocasakal.
Daha ulusalcı kanattakiler ne demek helalleşme? Hani bu cumhuriyetin temellerinin sarsılması anlamına gelir, altı okun sarsılması anlamına gelir. Helalleşilecek bir şey yoktur. Yani dönemin şartları vardır diyorlar. Bu da ayrı bir tartışma konusu. Dönemin şartı var mıdır, yok mudur? Böyle mi yaklaşılmalı, böyle yaklaşılmamalı mı e, şeysi, e, meselesi var. Burada benim yani Kemal Kılıçdaroğlu, evet işte hemen Dersim gündeme geliyor. bin dokuz yüz on beş Seyit Rıza olayı gündeme geliyor. Bunlar da C H P ben hatalıyım densin isteniyor. Şunu tavsiye ediyorum ben hakikaten bu meseleyle ilgilenenlere. Politik Yolda Murat Somer Hoca çok güzel bu ikinci yazısını yazmış. Üç yazı yazacak anladığım kadarıyla bununla ilgili. Ya şunu hatırlatıyor. Hani diyor ki ya işte bu hesaplaşma, Türkiye ne kadar demokratikti, işte Kemalizm demokratik mi, işte Kemalizm neler etti, kötü müydü, iyi miydi falan tartışmasına. Ya diyor ki hani hangi Kemalizmin neresine ele alıyorsunuz? bin dokuz yüz yirmileri mi alıyorsunuz? bin dokuz yüz otuzları mı ele alıyorsunuz? Geçmişteki işte baskıcı politikalar, yapılan haksızlıklar, işte ne bileyim mahvedilen hayatlar, bunlardan konuşulurken sadece C H P politikaları mı kastediliyor? Çünkü C H P'den sonra hemen işte ilk kez seçimle iktidara gelen Demokrat Parti'nin uyguladığı baskıcı politikalar ne aileleri dağıttı, Türkiye'nin bütün etnik yapısını aslına bakacak olursanız değiştirdi. Anadolu'nun etnik yapısını değiştirdi. En e, e, aklı hayale gelmeyecek baskıcı politikalar uyguladı. Dolayısıyla hani bir baskıcı geçmiş dönemden bahsediyorsak bunun da bütün yükünü aa C H P tukaka kardeşim, C H P'den başka herkes de püripak denerek açıklanamaz diyor Murat Somer. İşte dönemin şartları, yani işte Atatürk'ün de uyguladığı kimi baskıcı politikalar için, İsmet İnönü'nün uyguladığı politikalar için dönemin şartları deniyor. Dönemin şartları diyenlere de şöyle bir eleştiri getiriliyor. Kardeşim siz işte hani o döneme dokunulmasın, eleştirilmesin istiyorsunuz. Dönemin şartları diyorsunuz. O zaman Erdoğan da aynı şeyi söyler. Erdoğan da bu dönem böyle gerektiriyor der. O zaman o da kendisine dokunulmaz ilan eder. Herkes her şey eleştirilsin, her şey masanın üzerine dökülsün diyorlar. Murat Somer diyor ki, ve katılıyorum kendisine, bunlar diyor böyle günlük politikada falan hesaplaşılacak ya da neyse yani böyle üzerine tartışılacak şeyler değil. Biraz daha akademik düzeyde yapılabilecek şeyler olduğunu söylüyor. Ben de katılıyorum kendisine. Hani biraz daha ne olduysa gerçekten. Çünkü öbür türlü bin dokuz yüz otuzları bugünün koşullarıyla değerlendirmenin de bir adı da var. Yani anakronizm sonuçta. Bunlar diyor daha akademik düzeyde yapılacak şeyler ve zaman içerisinde bunlar konuşulur, bir takım yaralar iyileştirilir, toplumlar böyle iyileşir demiş Murat Somer. Evet, çünkü öbür türlü günlük politikada sen işte dersin katliam diyeceksin, sen bilmem ne diyeceksin, diyeceksin. Hani bu karşılıklı böyle bir kayıkçı kavgasından başka bir şeye benzemiyor. Anlatabiliyor muyum? Yani işte konuyu Dersim katliamı, Dersim mesela bir başlık olarak alalım. Televizyonda bir onu diyen bir bunu diyeni çağıralım. İkisi birbirini dövsün, açtı, kavga etsin. Yani Biraz da bu mesele de böyle yürümüyor. Ya da Twitter yüzünden o onu ona yazsın, o ona bunu yazsın falan. Bu meseleler böyle çözülmüyor. Ama ben Kemal Kılıçdaroğlu'nun ne yaptığını anlıyorum. Bakın şimdi burada matematik, mantık, hesap, hesap, hesap belli. Ee, kutuplaşma arttığı zaman AK Parti, M H P oylarının, AK Parti'nin oylarının arttığını görüyoruz. Yani iki kere iki dört. Bu iktidar özellikle yani kutuplaşma üzerine bir iktidar kurmuş durumda ve kutuplaşmadan besleniyor. Bunun için de Cumhurbaşkanı Erdoğan sürekli bu söylemi harlıyor zaten. Bakın yine işte memur senin bilmem ne toplantısına gitmiş. Orada diyor ki vay efendim bu geziciler e, bezmi alemde bira içtiler. Yok işte efendim akaretlerden başbakanlık koltuğuna dozerlerle tünel açtılar falan. Zaten bunu sürekli harlıyor. Bunu harlamak işine geliyor. Şimdi Kemal Kılıçdaroğlu kendisine yeni bir zemin yaratmaya çalışıyor. Bu kutuplaşmayı yarmaya çalışıyor. Çünkü şunun farkında, kutuplaşmayı yardığı zaman e, muhalefet ittifakının oyları artacak. Yani muhafazakar seçmen de işte muhalefet ittifakına yakınlaşacak. Ay ne diyor bunlar diyecek, bir dinleyeyim diyecek. Ekonomi politikalarına kulak verecek. Şimdi çünkü öbür türlü kutuplaşma bu düzeyde olduğu zaman muhalefet hangi işte şeyle gelirse gelsin desin ki benim böyle bir ekonomi planım var, ekonomi programı şöyle olacak desin, bilmem neyi böyle yapacağım. Bunu kimse dinlemiyor. Herkes o günlük işte kutuplaşma, Gezi'de öyle mi oldu, böyle mi oldu, o bilmem ne mi bilmem anlatamam. Bu, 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 burada yürüyor tartışma ve dolayısıyla hükümet, e, muhalefet kendisine bir alan açamıyor. Hükümetin oyuna gelmiş oluyor. Hükümetin sahasında top çevirmeye devam ediliyor. Kemal Kılıçdaroğlu aslında bunu kırmaya çalışıyor. Yeni bir siyaset dili üreterek. Ha peki tabii ne olacak? Şu eleştiriliyor. Deniyor ki ya kardeşim e, o zaman ne olacak? Şimdi bu dönemde yapılan yolsuzluklar falan yanlarına kar mı kalacak? Bu dönemde yapılan haksızlıklar yanlarına kar mı kalacak? Bu ne demek yani diye. Bununla ilgili Muharrem Erkek konuştu. Genel Başkan Yardımcısı Fikret Bila'ya. Diyor ki helalleşme ayrı, hesaplaşma ayrı diyor. Yani şimdi hani yolsuzluk başka bir şey, yapılan haksızlıklar başka bir şey. Her şey hukuk çerçevesinde ne yapılması gerekiyorsa yapılacak zaten. Bu hani olası bir işte düzen değiş, iktidar değişikliği sonrası bağımsız yargının yapacağı şey. Yani yargının önü kesilmeyecek, bu başka bir şey. Ama helalleşme ayrı, hesaplaşma ayrı diye de orada bir şey koymuş. Ama tabii ki dediğim gibi C H P seçmeni arasında bu konuda sert düşünen nedir yani? Bu tekke ve zaviyeler mi açılacak, tarikatlarla mı helalleşilecek, tarikatların mı önü açılacak, ne demek isteniyor ee, diye kendi tabanından da C H P'ye bir tepki var. Burada C H P kendine zemin yaratırken kendi tabanında, tabanına da şimdi kendisini güzelce anlatmak zorunda. Cumhurbaşkanı Erdoğan tam da ilginç, tam Kemal Kılıçdaroğlu bu helalleşme açıklamasını e, e, yaptı Karar T V'de. Sonrasında da böyle bir video yayınladı. Ben artık dedi, tam o videoyu yani cumartesi günü yayınladı. İşte şey yapmak istiyorum, herkesle konuşmak istiyorum, bir işte e, yeni bir alan açmak istiyorum diye böyle bir video yayınladı. Bu helalleşme açık şeyini yani e, teklifini daha da bir adım ileri götürdü yayınladığı Twitter videosuyla. Tam da o gün <laughs> aslında bu hani Kılıçdaroğlu'nun bir köprü kurma, toplumun kutuplaşmış iki toplum kesimi arasında bir köprü kurma şeysi, teklifi, onu yapmaya çalışıyor siyaseten.
Tam aynı günde bir köprü törenindeydi Cumhurbaşkanı Erdoğan. bin dokuz yüz on sekiz Çanakkale Köprüsü'nün son tabya koyma töreni. O da o zamana denk geldi, son tabya koyma törenine. E, fakat tabii orada Cumhurbaşkanı Erdoğan ya işte köprü yaptık, yol yaptık, hani yol medeniyettir, oradan devam ediyor Cumhurbaşkanı Erdoğan. Fakat iktidar cenahında başka bir şey var. Şu var, ciddi bir elli artı bire karşı kampanya başlatılmış durumda. İlk Temel Karamollaoğlu Cumhurbaşkanı Erdoğan'la görüşmeye gittiği zaman e, Cumhurbaşkanı'nın kendisine ya bu elli artı bir yanlış oldu, kendimizi durduk yerde köşeye sıkıştırdık dediğini söylemişti. E, Cemil Çiçek konuştu. Cemil Çiçek Aykut Ergin'e konuşmuş Sözcü Gazetesi'nden. O da diyor ki işte daha ilkesel bir yerde durduğunu söylüyor. Bu diyor, diyor ki elli artı bir ülkeye de çok zararlı, doğru değil, işte bu şekilde yapılmamalıydı falan diye. Bir çıkış daha AK Parti Erzurum Milletvekili İbra- İbrahim Aydemir'den diyor ki elli artı bir suni bir takım ittifakların önünü açıyor. H D P ile normal şartlarda İYİ Parti'nin bir araya gelme şansı var mı? Ama bir araya gelmişler. Bunu karşı tarafa kaybettirme adına yapıyorlar. Kazandırma, kazanma değil, kaybettirme esaslı diye. <laughs> Çok enteresan. İktidar şeyinin, siyasetçilerin zihninde şöyle bir şey var. Sadece biz kazanabiliriz. Başkaları kazanırsa orada bir hile vardır, orada bir hesap vardır. Hani tek kazanmayı hak eden, kazanması tek ve meşru olan bizleriz. Kendilerine böyle sanki ilahi böyle göklerden gelmiş bir şey olduğunu düşünüyorlar yönetmenin. Göklerden gelmiş bir yetki falan olduğunu. Başkası kazanıyorsa o zaman hile var. A, çok yanlış. E bunlar bir siyasi hesapla bir yere. Tamam, siz de M H P ile bir siyasi hesapla bir araya geliyorsunuz kardeşim yani. Tek başına oyunuz yetmiyor. E M H P ile yürüyorsunuz yani. Hani e ne yapalım yani? Kaldı ki işte hep aynı şeyi söylüyoruz yani demokrasi dediğim budur zaten. Birbirine benzemeyen, hani alakasız siyasi partilerin bir araya gelip oturması ve bir politikada ortaklaşması, yani demokrasi böyle yürür. Öbürleri faşizmde, krallıklarda falan oluyor yani. Bir kişi çıkıyor, astığım astık, kestiğim kestik. Ülkemin çoğu bana oy verdi, istediğimi yaparım diyor. O zaten demokrasi değil. <laughs> O başka bir şey. Dolayısıyla ama burada hani böyle bir e, açık açık artık iktidar çevrelerinin e, konuşmalarından şunu anlıyoruz. Evet, anketler doğru. Demek ki benzer anketler Cumhurbaşkanı'nın ve etrafındakilerin de önüne gidiyor. Oylarının artık yüzde elli artı bire M H P ile beraber yetmediğini anlıyoruz ve bir çıkış arayışındalar. E, muhtemelen işte burada muhalefette de herhalde bir şekilde uzlaşıp yeni bir sistem, yeni bir aritmatik e, böyle bir şey getirmeye çalışacaklar. Yeni anayasa çalışmaları var M H P'de, belki bunun içerisinde yer alacak. Yani elli artı bire kendilerini sıkıştırmak istemiyorlar ama bu elli artı bire sıkışmama meselesinden en çok kim rahatsız olur? M H P rahatsız olur. Çünkü M H P bu sistem nedeniyle aslında sistem içerisinde çok düşük bir oy olmasına rağmen tek söz sahibi, en söz sahibi partilerden bir tanesi. Şimdi Devlet Bahçeli'nin son dönemde yapmış olduğu geçen grup toplantısında aslında başka şeyler söyledi. Gündem başkaydı, arada kaynadı ama e, Devlet Bahçeli şunu söyledi. Hatır, hatırlayacak olursanız ya aslında M H P bir muhalefet partisidir de. Biz bu ülkenin meşru muhalefeti rolünü görüyoruz.
dedi. Şimdi mesela bu çıkışta biz iktidarda değiliz diyor Devlet Bahçeli. İlginç, Bahçeli'nin pozisyonu tüm bu siyasi aritmetikte, tüm bu siyasi denklemde ilginç. Çünkü hem aslında istediği oluyor ama hem de sorumluluk sahibi değil yani. Hem istediğini yaptırıyor hem de bir şeyler yanlış giderse ya kardeşim ben iktidar değilim ki zaten ne alakası var, bu koalisyon değil bir şey değil, bu öyle ittifak diyor, çekiliyor. Kendisini çok böyle güvenli bir alana yerleştirmiş durumda. E, bundan rahatsız olan M H P ile bu ilişki içerisinde olunmasından rahatsız olan AK Partililer de var. Bunu da biliyoruz. Ama bu sistem değişikliğini M H P ister mi? Elindeki gücü kaybetmek ister mi? İstemez muhtemelen. Tüm bunların içerisinde sabah Garo Paylan H D P'li Ayşenur Aslan'daydı. Hep beraber kazanmalıyız dedi. Ortak adaya açığız dedi. Yani Millet İttifakı bir aday gösterirse biz de aday göstermeyiz. Ortak adaya açığız dedi. Yani burada AK Partililerin söylediği ya kardeşim işte bak elli artı bir olunca sistem bunlar ortaklaşıyor. Yani sistemi değiştirip muhalefeti de dağıtmak istiyor burada AK Parti. Ee, bilmiyorum bakalım nasıl bir sistem değişikliği önerecekler. Muhalefet ne diyecek, yapabilecekler mi? Onu göreceğiz. Ee, önemli günler Türkiye siyasetinde yine önemli günler bizleri bekliyor. Ya yayının başlığı da o ya. Yayının başında da onu söylemiştim. Türkiye dış politikası iç politika için dağıtıldı. Tamamıyla popülist şeyler için. Yani bütün dünya bize düşman demek için, efendim söyleyeyim Türkiye'nin batıya yakın olmasını, yüzünü batıya dönmesini istemeyen, işte Türkiye Müslüman bir ülkedir, bunu öncele, öncelemelidir bakış açısında oldukları için Türkiye'yi işte biraz daha bu Şangay Beşlisi eksenine oturtmaya çalıştılar. Hem iç politika için hem de iktidarın işte kendi fantezileri için falan tamamıyla Türk dış politikası çıpasını kaybetti. Dağıldı. Şimdi onu toparlamaya çalışıyor dedim ya. Fakat nasıl e, toparlanacaklar? Biliyorsunuz bir İsrailli çift e, Türkiye'ye geliyorlar tatile ve Çamlıca Kulesi'ne çıkıyorlar. Bu arada bu Çamlıca Kulesi de çok ilginç. Bütün turist rehberlerinin şeyinde var. Çok turist çıkıyormuş Çamlıca Kulesi'ne, ilginç. Hani demek ki rehberler de pazarlıyor. Böyle bir kule var, bütün İstanbul'u görüyorsunuz diye. Neyse bu çift de oraya çıkmış. O sırada da Erdoğan'ın Üsküdar'daki evinin fotoğraflarını çekiyorlarmış. Aralarında konuşurlarken Çamlıca Kulesi'ndeki e, şey de şüpheleniyor görevli. Aa bunlar Erdoğan falan diyor. Ne oluyor diyor. Diyor, şüpheleniyor ve bu iki kişi gözaltına alındı. Şimdi epeydir gözaltındalar. Ee, arka, yani öyle bir, bir elçiliğin falan da sonradan haberi oluyor. Çünkü işte salı günü mü ne döneceklermiş İsrail'e. Dönmeyince arkadaşları kuşkulanıyor ya bunlar dönecekti dönmedi falan diye gözaltına alındıkları ve casuslukla suçlandıkları ortaya çıkıyor. Böyle bir olay. İşte bir tane adam otobüs şoförü, bir otizmli çocukları var. Çok Türk dizisi izliyorlarmış. Türkiye'yi çok seviyorlarmış. İsrail'de hakikaten bu Türk dizileri şey çok popüler. Ee, onun için böyle turlar, Arap turistler de öyle geliyor ya işte dizi turu, dizilerin çekildiği yerleri görüyorlar falan. Öyle Türkiye'ye gelmişler. Ya İsrailler ajan falan değil bunlar, ne alakası var? Bir de tabii şunu söylüyorlar, teknoloji bol, böyle olduğu devirde İsrail Erdoğan'ın, Sayın Cumhurbaşkanı'nın Üsküdar'daki evinin fotoğrafını çekmeye buraya niye turist göndersin? Hani bu kadar uydusu var, bilmem nesi var. Ne olacaktı oradan çektiği fotoğrafla hani nasıl bir bilgi elde etmiş olacak İsrail? Nedir diye bu bir türlü <laughs> anlaşılamadı.
Aynı zamanda kulede aralarındaki konuşmalarından görevli şüphelenmiş deniliyor. O görevli İbranice mi biliyormuş, ne konuştuklarını nasıl anlamış? Bunlar hep kocaman kocaman sorular. Ama anlaşılan bu kişiler gerçekten casus mu değil mi? Bu araştırılıyor, inceleniyor da sabah Karel Valensi tweetlemiş. Bu daha da acayip. Şimdi tabii İsrail televizyonları böyle bir durum var diye haldır haldır İstanbul'a geldiler ve yayın yapıyorlar. Acayip bir durum çünkü. İki tane turist, bir adam, bir kadın gelmişler gezerken ay siz ajansınız diye tutuklanıyorlar. Yani İran'da falan olur böyle şeyler. Ee, e bununla ilgili yayın yapan İsrailli televizyoncu da sabah gözaltına alınmıştı. Karel Valensi bildiriyor. Ne yapıyorsun sen, neyin yayını yapıyorsun diye. Çok kötü yani, tam bir böyle Orta Doğulaşma, bir Orta Doğu ülkesi, bir güvensizlik, her şeyin içinden bir şey arama, herkesi ajan zannetme, bu çok fena. Ya Orta Doğu ülkeleri hep böyledir. Mesela standart diyelim, işte Kuveyt bile diyelim en şeysi. E gidersin dersin ki şurada bir başıma geldiği için biliyorum, bir iş için Kuveyt'e gitmiştik. O zaman bir kadın Milli Eğitim Bakanı vardı Kuveyt'in. Hani Kuveyt'e örnek olsun diye söylüyorum. Aşağı yukarı oralarda sistem öyle işliyor. Şimdi kadınla röportaj yaptık. Ee, kadın olduğu için. Hani kadın ve bakan olduğu için biraz da çarşı pazardan görüntü alalım falan diye merkezine indik işte Kuveyt City'nin. Abi çekim yapmaya çalışıyoruz. Hemen yasak yasak diye polisler koşuyor. Birileri ya diyorum ki niye yasak mesela? Çünkü şöyle işler genellikle Orta Doğu ülkelerinde sistem. Oradaki görevli aman abiler ben başıma işi almayın. Şimdi bunlar kim neci? Yabancı televizyoncu deniliyor. Gelir bir şey çeker, yarın öbür gün bir haber falan çıkar benim başım yanar diye. Ne yapsan yasak derler. Önüne bir şey çıkar. Orada ısrar etsen tutuklatır mesela. Der ki ben uğraşacağıma bunlarla tutu- tutuklatayım gitsin. Anladın mı? Şeyler böyle işler. Bakmaz yani öyle mi sen kimsin nesin öyle mi oldu böyle mi oldu yasak yasak. İşte Orta Doğu ülkelerinde standart yasak diye duyarsın. Kafalar böyle çalışır çünkü. İşte bunun da bir benzeri olmuş anlaşılan. Yani şimdi inceleniyormuş bu kişiler artık ajan mı değil mi? Yani Mossad da hakikaten Cumhurbaşkanı'nın fotoğrafını çekmeye buraya turist görünümlü adam yollamaya kadar düştüyse bilmiyorum artık Mossad da, Mossad da derdine mi yansın, ne yapsın? Bu ne? Orhan Bey yazmış. Üstünde İbranice künye, künye var diye göçmen kuşu ajan ilan etmiş bir ülkeyiz biz ya işte maalesef. Muharrem Palaz diyor ki Google Earth'ten diyor daha ayrıntılı görüntü alırsın. Doğru. Google Foto'yu da hapse atsınlar. Valla işte bilmiyorum yani böyle bir durum. Ben de işte biraz bilgi falan <laughs> almaya çalışıyorum İsrail'den öyle miymiş böyle miymiş diye herkes şaşkın böyle bir durum. Tam da hani böyle İsrail'de hükümet değişti, ilişkiler onarılır mı falan derken şimdi böyle bir ajans şeysiyle karşı karşıyayız. Ama anlaşılan İsrail Dışişleri Bakanı falan devreye girmiş herhalde, böyle bir yumuşak bir şekilde bu olay çözülmeye çalışılacak. Ha, yani büyümez inşallah. İç politikadaki bilmem ne başka bir şey unutulsun diye bunu birden köpürtüp iki tane <laughs> o gariban çifti de böyle aylarca yıllarca içeride tutmazlar diyebiliyor muyuz? Diyemiyoruz maalesef. Keşke diyebilsek. Evet, bu haftaya da böyle başladık. Nasıl, beğendiniz mi inşaat videomuzu? İzlemediyseniz izleyin. Vallahi üzerine güzel uğraştık. Ortaya da güzel yani sektörün ve Türkiye'deki e, Türk ekonomisinin durumunu anlatan güzel bir şey çıktı Enes Özkan da. E, yorumlarıyla destek verdi. Tolga sağ olsun, güzel toparladı, güzel montajladı. Ellerine sağlık diyorum, toparlıyorum. Görüşürüz.